Galleria yeni yılı ışıl ışıl karşılıyor. Dünyaca ünlü markalar yılbaşı için vitrinlerini süslerken Galleria'da sizler için bu yılbaşına özel birbirinden cazip fırsatlar sunuyor. Her elli lira ve üzeri yapacağınız alışveriş karşılığında katılma şansı yakalayabileceğiniz kampanyada sizin için birbirinden iddialı ve özel ürünler kazanma şansı Galleria'da hala devam ediyor.
İlklerin alışveriş merkezi Galleria Ataköy'ün her köşesinde yeni yıl coşkusu yaşanıyor. Mağazaların yeni yıla özel hazırladıkları rengarenk vitrinler ve dolaşırken keyifle karşılayacağınız yılbaşı konseptli süslemeler misafirlerin yoğun ilgisini çekerken indirimler de göz kamaştırıyor. Galleria Ataköy'ün dünya markası mağazalarında bu büyük indirimlerden yararlanırken aynı zamanda Galleria Ataköy'ün yılbaşı kampanyasından sürpriz hediyeler ve fırsatlar da kazanabilirsiniz. Siz de alışveriş ve eğlencenin merkezi Galleria'ya gelin ve yeni yıl coşkusunu doya doya yaşayın.